Ya bırak bana hikaye falan anlatma be. Ben kendimi unutup kimseyi avutacak durumda değilim.
Ne demek bu şimdi Mesut, sen bana gitme diyorsun. Yazıklar olsun.
Herkese merhaba, bu akşam izlediğimiz bölüm tam anlamıyla efsaneydi. Mesut da artık dizimize dahil oldu, geriye sadece Selin'in dönmesi kaldı, birkaç bölüme Selin'in de döneceğini söyleyelim. Şimdi gelelim bundan sonra neler olacağına. Bildiğiniz gibi Rıza Baba Arif müdürler buluştu ve ardından Mesut'un Türkiye'ye döndüğünü öğrendiler. Ve sonrasında Rıza Baba Gazi Kafe'ye Tunç'un yanına gitti, tam bu sırada ise Garip dışarıya doğru koştu, bunun sebebi de Mesut'un kokusunu almasıydı. Mesut Garip'i sevdi ve ortalıktan kayboldu, en sonunda ise Mesut'u ağlarken gördük ve bu şekilde bölüm bitti, fakat neden üzgün olduğunu ve Tunç'u görmeden gittiğini anlamadık. altı yüz yetmiş üçüncü bölümde ise her şeyi tam anlamıyla öğreneceğimizi düşünüyorum. Önümüzdeki hafta itibariyle iki ve üçüncü fragmanlar da yayınlanacaktır. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Mesut geri döndü ve ekibimiz yeniden şenlendi diyebiliriz. Son olarak ise şunu söyleyelim, bölüm hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.